Hemen önce söyleyeyim bakın. İddia. İddia bu. Yani İtalya basınından bir iddia geldi Osimhen'le ilgili. Diyor ki Manchester United Ocak ayında Osimhen'in sözleşmesinde yer alan 62 milyon sterlinlik serbest kalma bedelini ödemeye hazır.
Yani sonuç itibariyle bu sezonu Galatasaray'da tamamlayacak gibi görünüyor. Niyeti o yönde olan açıklamaları görüyoruz hep. Manchester United'a gidebilmesi için Ruben Amorim'in orada çok acayip işler yapıp gelecek sezon adına böyle bir şey vermesi lazım. Yani bir ışık <laughs> vermesi lazım.
Ya
Şu anda da çok şey değil, istikrarlı değil tabii ki. Çünkü kendi takımı değil, kendi kurduğu kadro değil.
herkes enteresan işte niyetler okuyor bakın. Sezai Bey diyor ki Osimhen bence sakat değil. Dikkat ederseniz maç içinde yedek kulübesinden bir kişi oyun içinde pozisyon anlatırken çok sinirlenip su şişesini yere attı. 3-4 dakika sonra da çıkarın beni dedi. Sezon arasında gideceğini düşünüyorum. Şimdi bunlar başladı. Böyle olmuştu, şöyle olmuştu. Sezon içinde gideceğini düşünüyorum. Şimdi bu haber çıkınca bu yorumlar da yapılacak tabii ki. Ama biz burada tabii ki altını çiziyoruz. Bu bir iddia. Şimdi Galatasaraylılar tabii oyuncunun çok ciddi bir bonservis bedeli de var. Bu ayrı, yani sezon sonu ayrı. Şimdi herkes devre arası ile ilgili şüpheye düşmüş durumda şu an. Burak sana döneyim. Ne düşünüyorsun?
Ben bu iddianın gerçekleşme ihtimalini düşük görüyorum. Biraz önce o günün söylediği bir şey var. Oyuncu öğütme merkezi diye Manchester United.
Doğru.
Daha kötüsü paraları da var. Yani öğütecek oyuncuyu da alabiliyorlar. Bu futbol için kötü bir şey tabii. Amorim Portekiz'de yakından takip ettiğimiz gerçekten çok çok iyi işlere imza atan bir teknik direktör. Şaka bir yana Manchester United'ın böyle bir golcüye ihtiyacı var mı? Evet. Yani Napoli'deki Osimhen'i düşündüğünüzde, Amorim'in Sporting'ini düşündüğünüzde orayı doldurabilecek isimlerden bir tanesi. Ama ben oraya Gyökeres'i bekliyorum. United'ın transfer hamlesi o olacaktır.
Oo.
Dolayısıyla Osimhen iddiası bu anlamda bence hani B planıdır. A planı değildir.
Gyökeres olmazsa.
Bence öyledir. O da Gyökeres Osimhen'den daha iyi futbolcu olduğu için değil. Tamamen Amorim'le olan ilişkisi ve onun tam istediği şekilde performans gösterebilen bir oyuncu olduğu için bildiği, daha önce kendi isteklerini harfiyen uygulayabilen bir oyuncuyu tercih edecektir diye düşündüğümden dolayı. Şimdi bu haberde sen de çok vurguladın bu bir iddia diye.
İddia.
Bu da benim iddiam yani. Ben de bu şekilde düşünüyorum. Sezonu Galatasaray'da tamamlayacak Osimhen. Ama ben önümüzdeki sezon Galatasaray'da kalacağına da çok ihtimal vermiyorum. Ama United değil.
Bu sezonu Galatasaray'da tamamlar ama önümüzdeki sezon kalacağını düşünmüyorum diyorsun.
Ben o şekilde düşünüyorum. Çok kaliteli bir oyuncu. Çok genç bir oyuncu. Galatasaray'a seviye atlatıyor mu hücumuna? Atlatıyor. Bunu her karşılaşmada görüyoruz. Fark yaratan bir futbolcu. Bunu çok önceki programlarda da çok söylemiştim. Bu oyuncuyu Şampiyonlar Ligi kazanma ihtimali yüksek olan takımlar da istiyor.
Oyuncunun da taraftarın burada bencil olmaması gerekiyor. Evet, kendi takımına çok fazla katkı sağlıyor. Galatasaraylılar bu şekilde düşünüyor. Ama oyuncu da kendi kariyerini düşündüğünde Avrupa'da futbol oynayan bir oyuncunun bir numaralı hedefi Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaktır. Daha büyüğü yok. Bunu kazanma ihtimali yüksek takımlar sizi istiyorsa oraya da hayır demezsiniz. Burada Osimhen'in Galatasaray'a yaptığı bir kötülük olmayacaktır bu. Tamamen hak ettiği kalitesinin karşılığını almak isteyen, Şampiyonlar Ligi kazanmak isteyen bir kulübün teklifine hayır demeyecektir. Demeli mi? Dememesi de gerekiyor. Bunu taraftar gözüyle bakınca kalsın dersin.
Ya oyuncunun kendi kariyeri açısından, profesyonellik açısından.
Tabii taraftar olarak düşününce dersin tabii ki de kalsın Osimhen. Çok çok önemli bir oyuncu. Belki Türkiye'ye gelmiş bu yaşta en önemli oyunculardan 3 taneden bir tanesi.
Evet. En önemli, en kariyerli.
Kalsın ister taraftar. Ama oyuncu tarafından da düşünmek gerekiyor bu işleri. Profesyonel meslek olarak bakmak gerekiyor. Öyle bir teklif geldiği zaman da ben önümüzdeki sezon tutulabileceğini çok ihtimal vermiyorum açıkçası.
İzleyicilerimizden gelen yorumlara bakalım. Bu iddia ile ilgili tekrar altını çizeyim. Neler düşünüyorlar? Rövşen Bey diyor ki gitmez United'da Osimhen. Şu an büyük takımlar arasında yer almayan bir kulüp demiş. Köklü olsa da diye de eklemiş. Böyle bir yorum yapmış şu anki durumunu.
Başarılı olmayan kulüplerin arasında değil ama hala en büyük.
Yine de yani lütfen.
Yalnız ona rağmen gelir anlamında hala ilk üçteler.
United'cılar çıktı.
O çok enteresan. Kulüp geliri anlamında hala ilk üçteler yani.
Yo, İngiltere'de hala
Dünyada ilk üçteler.
en büyük şey açısından.
Evet.
Taraftar açısından
Hiç
Evet.
ayrı, işte
düşmüyor takım, enteresan.
gelirler açısından ayrı. Yani sportif başarıyı <laughs> kenarda bırakırsan hala diğer verilerde en büyük gibi duruyor.
Özellikle Uzak Doğu hala Manchester United diyor.
Evet. Ben de hala diyorum. <laughs> Şevki Bey yazmış, Galatasaray ilklerin takımı olduğu için bu sene yeni sistemdeki Avrupa Kupası'nı kazanmak bizim hakkımız. O yüzden Osimhen kupayı almadan gitmez yorumunu yapmış.
O zaman bu sene almak gerekiyor.
Evet. Osimhen giderse çok kaliteli bir golcü izlemekten mahrum kalacağız, Mehmet Bey'in yorumu.
Doğru.
Osimhen gidebilir ama mutsuz olur. Zaten Galatasaray'da kalmak istiyor.
Ben United'da mutlu olan adam görmedim zaten ya.
Galatasaray'da Napoli'ye Barış ve 50 milyon teklif edecek. İhsan Bey direkt formülü yazmış kendince. Sezer Bey diyor ki gitme ihtimali var ama United değil demiş. United, Chelsea gibi takımlara gitmez. City, Real olmadığı sürece gideceği yer Galatasaray'dan iyi olmayacak. Ve bu sevgiyi görmeyecek. Galatasaray rehabilitasyon merkezidir demiş. Şimdi şöyle bir şey var. Devre arası için ben de düşünmüyorum açıkçası, kendi fikrim. Çünkü niye? Ya şampiyonluğa oynayan bir takım var.
Bir de Melike geçen hafta burada Dursun Özbey'i dinledik.
Ya evet, Dursun Özbek de zaten açıklamasında belirtti.
Kalacak diyor. Net bu devre arasında burada dedi.
Kalacak diyor. Devre arasında burada diyor. Yani çok çok sürpriz olur herhalde. Yani böyle bir durum. Biz bu arada hani iddia olduğunun altını çizelim. Bu bir İtalya basından, İtalyan basından bir iddia. İtalyanlarda da var bu yani. Seviyorlar <laughs> karıştırmayı böyle şeyleri. Bir de biliyorlar etkileşimin buradan gittiğini.
Geri dönecek.
Değil mi?
Çok iyi biliyorlar gerçekten, çok iyi. Osimhen bence gitmez. Teklif gelse de teşekkür eder. Yıl sonunda gider. Osimhen kulüp aidiyeti yüksek bir futbolcu demiş. Süleyman Özçelik'in yorumu bu şekilde.
Ben bu arada kaçırmış olabilirim. Devre arası için mi haber, sezon sonu için mi?
Devre arası için. Mutlu Bey diyor ki ben Osimhen olsam Manchester United'dan teklif gelirse hiç düşünmeden giderim. Ne yazmış?
Wout Weghorst aynı duyguları barındırıyor <laughs> izleyicimiz.
United olası yazmış Osman Bey. Gidebileceği bir takım bence demiş. Uzun bir mesajın sonunda özetini söyleyelim. Necati Bey diyor ki o gün kardeşime sormak istiyorum. O günü de reklam arasından önce yaptığım kötü espriye istinaden o gün <laughs> diye yazmış. O gün kardeşime sormak istiyorum. Osimhen'i Beşiktaş ister mi? Az önce söyledim. Osimhen'i kim istemez yani. Az önce söylediğimiz gibi.
Yani
Ama gerçekçi konuşmak lazım tabii ki.
teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkürler.
Senin yerine cevap verdim bak. Böyle de bir moderatörüm.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Bence Osimhen Galatasaray'da kalır diyor ve sezon sonunda ayrılır demiş. Burak'la aynı görüşte izleyicimiz Muzaffer Bey'in yorumu bu şekilde.
Ya Manchester'a devre arası gitmek de çok büyük risk değil mi ya?
Evet canım.
Hakan Bey diyor ki Galatasaray'da Icardi sakat, Osimhen de giderse Batshuayi ile hem ligde hem Avrupa'da başarı gelmez.
Devre arası Manchester'a gitsen United'a 6 ayda ruhunu sömürür United.
Bu arada işte az önce konuştuk, Yusuf da hatırlatıyor, ilginç bir tesadüf diyor. Weghorst da böyle gitmişti diyor.
Ve 6 ay zaten kaldı. Sonra
Ama yani bence çok farklı profilde oyuncular ya.
çok farklı profil, çok farklı kariyer.
Kariyer ve profil. Belki karakter.
Weghorst niye şu yerlere yattı? Çünkü onu bir daha bu fırsatın gelmeyeceğine adı kadar emindi.
Evet.
O yüzden.
Ama Osimhen için bu geçerli değil.
Yani Osimhen sezon sonuna kadar beklesin ne olacak? Sezon sonu o transfer döngüsünde kim bilir nereden teklif gelecek?
Ha, United'ı istiyorsa da sezon sonu yine United onu isteyecek. Onu da biliyor.
Ha, evet yani.
Öyle bir rahatlığı var.
Yani United belki orada iyi bir kadro, iyi bir yapılanmaya gidecek. Orada fikri değişebilir. O ayrı bir şey. Ama şu anki yapıda United'a gitmek yani çok acayip bir risk barındırıyor.
Şöyle yorum gelmiş Burak Bey'den. Galatasaray, yok pardon kimden? Burak Bey değil, Enes Bey'den. Adaş'ın. O günün diğer ismi <laughs> Enes'miş bu arada. Siz onu bilmiyorsunuz. O arada söyledi galiba.
Ne oluyor dedi.
Onu hatırlatalım. Enes isimli izleyicimizden gelmiş. Osimhen düşünmeden Manchester United'a gider. Düşünürse gitmez demiş.
Doğru. <laughs> Evet.
Böyle bir mesaj göndermiş.
Manchester öyle bir kulüp, aynen öyle.
Ya uyku arasında falan teklifin gelmesi lazım. Böyle boş bulunması lazım biliyor musun? Uyku sersemi. Tam kabul ediyorum. Sonra kendine geliyor. Bir kahve içiyor. Ben neyi kabul ettim diyor.
İhsan Bey, Osimhen ve Mertens Napoli'den sonra burada da çok iyi anlaşıyor saha içinde diye. Konuyu başka bir yere taşımış. Yani burada keyfi yerinde demek istiyor.
Osimhen gitmez kalır yorumu gelmiş izleyicimiz Hakan Bey. Diyor ki iddia nerede? İtalya basınından bir iddia, hatta sayfayı da söyleyelim. Ne bu? Napoli ne? Sayfanın adını da söyleyelim.
Yerel basın.
Mattino diye bir sayfa.
Napoli basını mı?
Mattino di Napoli diye bir sayfa.
Evet.
290 bin kadar takipçisi var. Öyle bir sayfanın iddiası bu.